Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün size yeni bir deney yapacağım.
Evet, bugün yeni bir deneyle geldik. Ne deneyimizin adı Yiğithan?
Yüzen, yüzen yumurta deneyi.
Evet, yüzen yumurta deneyi arkadaşlar. Şimdi bunun için öncelikle malzemelerimizi sayalım. Tamam mı? İlk malzememiz bir tane su.
Su.
Evet. İki tane kavanoz, iki tane yumurta ve tuz, değil mi Yiğithan? Önce suyumuzu kavanozlarımıza dolduruyoruz. Yiğithan şimdi tek tek doldursun. Dolduralım kavanozlarımıza. Evet. Dolduralım, dolduralım, dolduralım. Diğerini dolduralım. Evet. Yiğithan dolduruyor şimdi kavanozlara suları. Tamamen dolduralım Yiğithan. Evet, bunu dolduruyoruz şimdi. Hepsini dolduralım. Evet, sularımızı doldurduk şimdi güzelce. Evet, sularımızı doldurduktan sonra bir tanesi için tuz koyacağız değil mi Yiğithan?
Şimdi evet.
Tuzumuzu alalım. Şöyle ben sana vereyim. Buyurun. Evet. Bir tane kavanoza komple suyu şöyle dolduralım. Hangisini ona mı koyuyoruz? Şuna gördüğünüz gibi komple şöyle tuzumuzu boşalttık. Şimdi o tuzu güzelce kaşıkla karıştıralım. Kaşığımız neredeydi? Kaşığımız da burada. Onu, evet, onu güzelce bir karıştıralım tuzlu suyumuzu. Önce güzel bir tuzlu su çözeltimizi hazırlıyoruz. Karıştıralım Yiğithan. Bol bol karıştır, karıştır. Güzelce karıştıralım, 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 karıştıralım. Evet, tuzlu suyumuzu, çözeltimizi hazırladık değil mi?
Şimdi bunu çıkarıyor.
Kaşığımızı çıkaralım. Oraya masamıza koyduk. Şimdi her birine birer tane yumurta koyduk. İki tane yumurtamız var. Birinci yumurtayı tuzlu olana koyalım. Koy, içine koyalım. Direkt koy, direkt koyalım, direkt koyalım. Atalım içine. Evet. Şimdi diğer yumurtamızı da diğerinin içine koyalım. Evet. Şimdi arkadaşlar birazdan ne olacak biliyor musunuz? Bu tuzlu su çözeltisiyle beraber bakın diğer yumurtamız yavaş yavaş havalanmaya başlayacak. Yani havada duracak. Şöyle bir göstereyim. Yumurtamızı. Yumurtamız nerede? İşte burada. Biri çökerken diğer yumurtamız havalanacak. Bekliyoruz şimdi. Evet, aradan biraz birkaç dakika geçti ve bir yumurtamız çökerken tuzlu su olmayan da tuzlu su olan yumurta ne oldu Yiğithan? Bak, sanki yüzüyor gibi değil mi?
Geçiyor.
Evet arkadaşlar, yüzüyor gibi. Peki burada neden faydalandık? Suyun tuzlu su ne yaptı? Yoğunluğu arttı. Yumurtadan fazla oldu ve yumurtayı kaldırmaya başladı. Sanki ne gibi biliyor musunuz arkadaşlar, söyleyeyim mi? Sanki hani biz denize gidiyoruz ya. Deniz bizi böyle hani balon olduğu zaman ne yapıyor? Su topumuzu abi yukarı kaldırıyor değil mi? Aynı onun gibi işte tuzlu suyun burada kaldırma kuvvetinin daha fazla olduğunu, bir dakika tuzlu olmayan suya göre daha fazla olduğunu görmüş olduk. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bakın deneyimizde yumurtamız havada yüzüyor, batmıyor. Evet.
Yiğithan dokunuyor. Evet. Bastırıyor bakın. Aşağı iniyor. Tekrar yukarı çıkıyor. Suda batmayan yumurtayı böylece tamamlamış olduk deneyi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Yiğithan da bu deneyi çok sevdi galiba, değil mi? Çok eğlenceli, basit ve öğretici bir deney. Hadi bakalım. Yumurtamız yüzmeye
Arkadaşlar bakın, deneyimizi bitirdik.
Deneyimizi bitirdik arkadaşlar. Yiğithan dediği gibi. Evet, bir dahaki deneylerde tekrardan sizlere görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın. Bay bay yapalım Yiğithan arkadaşlarımıza. Hadi bay bay diyelim arkadaşlarımıza. Bay bay arkadaşlar.
Bay bay.
Görüşmek üzere yeni deneylerimizde. Hoşça kalın.
Bay bay.